Evet sevgili dostlarımız, Kars'tayız. Kars'ta Balkon Kafe'yi sizlere tanıtacağız değerli dostlarımız. Burası nerede? Ortakapı Mahallesi, Atatürk Caddesi, No yüz on dört, Kars'ta değerli dostlarımız. Burası çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuz Erdinç Erdemir'in bu güzel me- mekanını sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olacağız değerli dostlarımız. Sizlere irtibat telefon numarası veriyorum. sıfır beş yüz otuz dokuz dokuz yüz seksen yedi yirmi üç on ikiden ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Gayet böyle güzel, nezih bir mekan değerli dostlarımız. Bay Bayan oyun salonu aynı zamanda Karslıların gelip burada eğlenebileceği en güzel mekanlardan bir tanesini sizlere tanıtacağız. Evet, şimdi ne yapıyoruz değerli dostlarımız? Balkon, kafe, oyun salonunu sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Balkon Kafe'yi sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Burası çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuz Erdinç Erdemir'in bu güzel mekanını sizlere en güzel bir şekilde tanıtacağız değerli dostlarımız. Evet, çok geniş bir mekan değerli dostlarımız. Gerçekten burası çok güzel, çok keyifli, böylesine güzel bir mekanı sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış oluyoruz değerli dostlarımız. Gerçekten güzel bir mekan, geniş bir mekan değerli dostlar. Evet, burada merhaba, nasılsın, iyisin? Güzel insan. Maşallah ne kadar güzel, ne kadar böyle e, ferah bir kafeniz var. Sizleri öncelikle kutluyorum. Değerli dostum, güzel insan. Seninle röportaj yapacağız şurada. Çok güzel bir röportaj yapacağız. Burada ne görüyoruz? Yine Kadir İnanır'la Türkan Şoray'ın al yazmanın e, resmini koymuşsunuz. Yakışmış gerçekten, çok güzel. Sizleri kutluyoruz Erdinç abi. Evet, böyle kafenizi bir çekelim inşallah. Evet, değerli dostlar, hakikaten çok güzel böyle bir mekan. Çok güzel bir mekanda. Evet, Karslı hemşehrilerimiz, dostlarımız gelmişler. Bu mekanda en güzel bir şekilde ne yapıyorlar? E, oyunlarını oynuyorlar. Kars'ın insanı güzeldir, nezihtir. Kars'ın insanı candır, ciğerdir hakikaten. Böylesine güzel bir mekanda sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış oluyoruz değerli dostlarımız. Görüyorsunuz böyle güzel bir mekan, güzel bir portresi var, at portresi. Evet, böylesine güzel bir mekanı sizlere tanıtmış oluyoruz değerli dostlarımız. Evet, Balkon Kafe sizlerin gelip buradan Oyunlarınızı yapabileceğiniz en güzel mekanı sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış oluyoruz. Hayırlı akşamlar güzel insanlar. Hayırlı akşamlar diliyorum. Nasılsınız? İyisiniz? Maşallah sizlere ya. Ne güzelsiniz güzel insanlar. En güzel akşamlar. Evet sevgili dostlarımız, Kars'tayız. Kars'ta Balkon Kafe'yi sizlere tanıtmış olduk değerli dostlarımız. Burası çok değerli, çok kıymetli sevgili abimiz Erdinç Erdemir'in bu güzel mekanı sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olduk değerli dostlarımız. Burası nerede değerli dostlar? Adres veriyorum. Ortakapı Mahallesi, Atatürk Caddesi, No yüz on dört. Değerli dostlarımız, sizlere irtibat telefon numarası veriyorum. sıfır beş yüz otuz dokuz dokuz yüz seksen yedi yirmi üç on ikiden ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Evet, biz neredeyiz? Kars'tayız. Doğu demek, Kars demek, Van demek, Hakkari demek, Ardahan demek, Diyarbakır demek veya Mardin demek, güzel insanların aynı zamanda bölgesi demek. Değerli dostlarımız, Erdinç Erdemir abimiz, geldik burada kendisiyle tanıştık. Hakikaten can ciğer bir abimiz. Böyle bize güler yüzüyle, tatlı şirin e, yüzüyle bizleri burada öncelikle karşıladı.
Teşekkür ederim, sağ olun. Allah razı olsun.
Ben bundan dolayı öncelikle hümanist davranışlarından dolayı ben kendisine teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Doğu insanı aynı zamanda misafirperver insanlar, gönül insanları. Onlar hakikaten bölgemizin en değerli varlıkları. Hakikaten onlar doğumuzun çilekeş insanları. Onlar doğumuzun gerçekten inanılmaz bozulmamış yürek insanları değerli dostlarımız. Gerçekten buradan içtenlikle söylüyorum. Bizler batıda doğu insanını yıllardır yerin dibine soktuk çıkarttık ama gelin de adamlığı doğuda görün. Gelin de insanlığı doğuda görün değerli dostlarımız. Hakikaten batıda, batı yani üzerinde batmış durumda batı. İnsanlık nedir bilmeyen batı gelsinler doğuda adam olduklarını görsünler. İnsan olduklarını görsünler değerli dostlar. İşte öylesine değerli dost, güzel insan gelir gelmez çek dedi ya.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Gelir gelmez çek dedi. Beni tanımaz, etmez, in miyim, cin miyim, peri miyim, nedir? Abi doğuda böyle bir şey yok. Doğuda hümanist insanlar var. Doğuda güzel insanlar var. Doğuda gerçekten insana değer veren en güzel insanlar var. Değerli dostlarımız, bunlardan bir tanesi de Erdinç Erdemir abimiz. Değerli abicim merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sen ne güzel bir adamsın ya.
Siz nasılsınız? Siz iyi misiniz? Biz her zaman öyleyiz.
Gelir gelmez fırtına gibi <laughs> hemen çek dedim bana.
Biz misafirleri daima severiz yani. Evet.
Hemen çek dedin.
Evet, doğrudur.
Vallahi helal olsun.
Ee, Bizde özgüven var. Herkese güvenebiliyoruz.
İtimat var.
Aynen.
Değil mi?
Aynen.
Gönül insanısınız ya.
Aynen, aynen.
Hep böyle biliyor musun?
Evet. Biz hep böyleyiz yani.
Evet. Ben geç kaldım. Doğu'ya gelmekte geç kaldım. Bir sene oldu. İlk Van'a geldim. Doyamadım. Hala bak Van'ımı anlatıyorum. Van'ımın insanlarını anlatıyorum. Oradan sonra Hakkari'ye gittim. Hakkari insanlarını anlatıyorum.
Evet, evet.
Ve Kars'a geldim. Yaklaşık yirmi yirmi beş günden beri Kars'tayım. Oğluma gittim. Posof'ta asker. Valla nereye gidersem doğuda adamsınız be.
Evet, evet.
Vallahi adamsınız.
Sağ ol. Allah razı olsun. Ne demek ya? Misafir her zaman başın tacıdır.
Allah razı olsun sizlerden. Ben belki bugün burayı tanıtıyorum ama aslında ben burayı tanıtırken, Balkon Kafe'yi tanıtırken asıl tanıtmamız gereken sizin güzel yüreklerinizi biliyor musunuz?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben e, sizlerden çok memnunum.
Allah razı olsun. Sağ olun, var olun.
Sizler hakikaten bizlere çok bağlısınız.
Evet, doğrudur.
Bizleri çok seviyorsunuz.
Herkesi seviyoruz biz. Her insanı seviyoruz.
Herkesi seviyorsunuz. Doğu insanı gerçekten hümanist insanlar.
Aynen. Aynen. Biz herkesi seviyoruz yani.
Evet.
Öyle ayrım gayrım bizde yoktur.
Yok, biliyorum. Onu çok iyi biliyorum. Bildiğim için konuşuyorum. Yürekten konuşuyorum. Candan konuşuyorum. Burada en ufacık böyle bir şeylik yok.
Aynen.
Yani e, tezatlık yok konuşmalarım. Düz konuşuyorum, düz.
Aynen.
Azerbaycanlar diyor ki düz, düz.
Düz konuşuyoruz.
Düz konuşuyoruz, düz.
Düz, biz düz konuşuyoruz.
Değil mi?
Evet, doğru.
Düz konuşuyoruz değerli abicim. Mekanın çok güzel, yüreğin çok güzel, insanlığın çok güzel değerli abim.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Ee, seninle tanışmak çok güzel.
Çok sağ olun.
Allah razı olsun senden.
Biz de memnun olduk. Sağ olun.
Değerli abicim benim.
Allah sizden de razı olsun.
Ticari hayatında başarılar diliyorum sana.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Benim babam da kahveciydi.
Evet, doğru.
Onun için sana karşı büyük bir sevgi var aynı zamanda.
Evet, sağ ol. Allah razı olsun.
Adamdı. Kahveciler bütün insanları tanırlar. Her e, yöreden insanlar geldikleri için her e, bir karaktere, her bir kişiliğe nabza göre şerbet vermesini bilirler.
Evet, evet.
Böyle uysal e, olurlar kahveciler. Yani adamdırlar, yürekleri adamdırlar.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Her bir insanı idare ettikleri için e, her bir yürekten onlara e, aynı zamanda onların huylarını biliyorsunuz.
Evet.
Onların kişiliklerini biliyorsunuz.
Evet.
Daha doğrusu burada siz psikologsunuz aslında.
Aynen.
Doğru mu abim?
Evet, doğrudur.
He?
Doğrudur.
Evet. Bütün yürekleri tanıyorsunuz. Bütün yüreklere aynı zamanda hizmet veriyorsunuz. Bundan dolayı da sizleri kutluyorum değerli abim.
Evet, doğrudur. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Cansın be, ne güzelsin.
Sağ ol başkanım.
Değerli Erdinç abim. En son ne diyelim? Var mı söyleyeceğim bir şey?
Ee, vallahi ne diyeyim?
Arkadaşlara, dostlara selam gönderelim.
Ee, bütün dostlara selam olsun.
Ve Seni seven, sevmeyen bütün dostlara hepsine selam olsun.
Hepsine selamlar. Buradan
Videomuz onlara kabak olsun, güzellik olsun inşallah.
teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, ben de sizlere çok teşekkür ediyorum. Ne yapalım? Balkon kafeye herkesi davet edelim mi?
Eder.
Edelim.
Evet.
Gelsinler.
Herkes, kapımız herkese açıktır.
Erdinç abi yürek adam.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Güzel adam.
Sağ olun.
Herkesi burada en güzel bir şekilde ağırlamaktan ve de onlara hizmet etmekten geri kalmazsın.
Asla, asla yeri kalmam ben.
Asla.
Asla.
Cansın be abi.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Vallahi ne güzel abisin. Ne güzel bir güzel bir dostsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Seni kutluyorum.
Sağ olun.
Evet. Değerli dostlar, gördüğünüz gibi doğumuzun insanı on numara. Can ciğer insanlar. Evet, en son ne diyoruz? Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Her daim nerede kalın? Elbette ki Balkon Kafe ve de Erdinç Erdemir abimizde kalın. Değerli dostlarımız, sizleri yürekten seviyorum. Değerli dostlar.
Sağ olun.
Eyvallah.